Bunu kapımıza kim bıraktı bilmiyorum ama birazdan içini açacağım. İçinde... Bak Zeynep, bu galiba gerçekten yüzsüz kadın.
Ne diyorsun sen Yüksel ya?
Kızım bu bizim evi bulmuş.
Ya nasıl bulur Yüksel ya, ne diyorsun? Nereye, peşinden mi gideceğiz? Altıncı kata mı çıkmış?
Altıncı kata çıkmış, bakar mısın? Çok sessiz olmanı istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Yakalanmayalım sakın.
Tamam. Var mı biri? Ne oldu? <gasps> Yüksel.
Dur, sessiz ol, sessiz ol. Zeynep yakalanacağız şimdi ya.
Ya tamam ya. Of Yüksel dur Allah'ını seversen.